GGM Gastro'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünün ürün videosunda size Eko Giyotin tipi bulaşık makinesi DSOZ 445 tanıtıyoruz. Gövde tamamen yüksek kaliteli paslanmaz çelikten imal edilmiştir. Bulaşık makinesi hızlı ve pratik bir şekilde temizlenebilir. Giyotin tipi bulaşık makinesi 400 volt bağlantı ile çalıştırılır ve yaklaşık 10 kW maksimum güç tüketimine sahiptir. Bulaşık makinesi bir tahliye pompasının yanı sıra bir deterjan ve parlatıcı pompası ile donatılmıştır. Tahliye pompası deterjan solüsyonunun tamamen dışarı pompalanmasını sağlar. Deterjan ve parlatıcı pompaları deterjanı ve parlatıcıyı otomatik olarak yıkama işlemine ekler. Pompalara erişmek için tek yapmanız gereken ortadaki kanadı bastırmaktır ve iki pompayı ayrı ayrı ayarlayabilirsiniz. Lütfen yalnızca klorsuz ve pH nötr deterjan ve durulama yardımcıları kullanın. Ürünümüz dijital bir ekran üzerinden çalıştırılır. 60, 90, 120 ve 150 saniye süreli 4 program ayarı mevcuttur. Saatte yaklaşık 770 tabak yıkanabilir. Bu da saatte yaklaşık 48 sepetlik bir çıktıya tekabül eder. Makine döngü başına yaklaşık 2,8 litre su tüketir. Yıkama sıcaklığı 55 ila 60 santigrat derece ve durulama sıcaklığı yaklaşık 80 ila 85 santigrat derecedir. Yıkama haznesinin üstünde ve altında mükemmel bir yıkama sonucu vaat eden iki yıkama kolu vardır. Lütfen makinenin yalnızca maksimum 46 santim çapındaki plaklar için uygun olduğunu unutmayın. Yıkama işlemi sırasında makinenin kapağını açarsanız makine otomatik olarak durur ve ancak kapak kapatıldığında tekrar çalışmaya başlar. Teslimat kapsamında bir tabak sepeti, bir universal sepet ve bir çatal bıçak sepeti teslim edilir.